Benim kinim bir tek Oruç'a değil, hepinize. Benim kaderimle oynayan babanıza.
Ne dersin sen be?
Baban Sipahi Yakup'a. Önce, önce memleketim Midilli'yi aldı elimden. Sonra da sevdiğim kızı.
Bana bak. Hesaptan kaçacağını sanıyorsun ama kurtuluşun yok.
Sus! Sus da beni dinle! Sizin anneniz Hatice, eski adıyla Katerina, benim sevdiğimdi. Biliyor musun? Ama, ama babası kızını bir Rum çocuğu yerine Midilli'yi fethetmiş Türklerden birine vermenin daha uygun olacağını düşündü.